Merve Şebnem Uruç, Habibe Öcal'a sözü vereceğim. Efendim siz katılır mısınız bir e, söylem değişikliği olduğuna? Çünkü C H P liderinin bir ifadesi de çok konuşulmuştu. E, o ifadesi de Kandil'i yerle bir edeceğiz. Sonrasında tezkere ile ilgili sözlerinden sonra Kandil'den bir teşekkür geldiğini de biliyoruz. Buna bir ek daha yapalım. Geride bıraktığımız günlerde yayın konuğumdu Numan Kurtulmuş ve şöyle bir ifade kullanmıştı. Herhalde e, Kandil'i vurmak için tezkere gerektiğini bilmiyor. Bu tezkerenin içerisinde o bölgeye yönelik operasyonlar da var demişti. Sizin özellikle Millet İttifakı'nda bu e, dil değişikliğini, söylem değişikliğini tezkere sonrası özellikle nasıl yorumlarsınız ve e, ittifakın geleceğine dair de öngörüleriniz var mı? Buyurun efendim.
Ee, şimdi e, Hakan Bey, öncelikle bir defa siyasi e, Millet İttifakı'nın kafası karışık. Yani bu çok net bir şekilde kendilerinin nereye konumlandırılacağı konusunda e, bir iç kargaşa yaşamaktalar. E, bunu gerek e, parti liderleri e, eksenli veya parti de ileri gelenlerinde kendi içlerinde olan tartışmalarda da biz bunu biliyoruz. Şu an e, maalesef siyasi muhalefet siyaseti terörize etmiş e, durumda. Millet İttifakı'nın elinde muhalif iktidar, e, muhalif siyaset e, aynı zamanda temel insani hakları, insani değerleri de yerle yeksan ettiler. Altı kez evet dediğiniz bir tezkereye şimdi ne oldu da hayır diyorsunuz? Metin aynı metin. Herhangi bir metinde bir değişiklik yok tezkere babında baktığımızda. Bu da e, bize şunu gösteriyor. Kendilerine ait bir duruşu olmadığını, özellikle bu kendilerine ait duruşu olmayan e, kısma ben İYİ Parti'yi oturtuyorum. Yani şu an Akşener'in maalesef kendisine ait bir duruşu yok. Millet İttifakı'na göre, yani e, ittifaktaki partilere göre e, kendisine e, bir tarafa konumlandırmış değil. E, şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun e, Kandil'i yeks, yerle yeksan edeceğiz ifadesi, Numan Başkan'ın da dediği gibi bunun bir tezkereyle dahi gerçekleşemeyeceğini bilemeyecek kadar da e, kıt bir siyasi anlayış diyeyim, anlayışa sahip. E, bunun bir panik havasında olduğu kanaatindeyiz. E, Kılıçdaroğlu'nun bu özellikle Kandil'i yerle bir edeceğimiz açıklamasının hemen akabinde özellikle e, P K K'nın e, Kandil'deki elebaşlarından Mustafa Karasu'nun pazartesi günü sosyal medyaya düşen e, bir açıklaması var. C H P baktı ki diyor, eğer savaş tezkeresine oy verirse iktidar olma iddiasını sürdüremez. Biz, biz bunu iyimser yaklaşarak böyle düşünüyoruz. Böyle düşünüyorsa doğrudur, hayırlı bir iş yapmıştır şeklindeki bir açıklamayla da Millet İttifakı'ndaki paniği ortaya koymuştur. Ee, yine diyoruz ki Meral Akşener'in de e, H D P'yi P K K ile yan yana konumlandırıyoruz şeklindeki açıklaması da e, H D P ile P K K'nın e, iltisakını kabul etme, e, yalnız bunu kabul ediyor da bu söylemi keşke Siirt'te söyleseydi, Ankara'da söylemeseydi e, şeklinde de bizim böyle bir kanaatimiz var. Madem bu kadar H D P'nin ne olduğunu, P K K'nın hala dilleri dönüp de terör örgütü diyemeyen Millet İttifakı da dahil, bugün çıkıp da bunları e, bu şekilde açıklama yapmaları bir panik halinde olduklarını e, gösteriyor. Siyaset e, şu an mu- muhalefet, özellikle iktidar, e, Millet İttifakı e, kendi iktidarlarını, gelecek iş, e, hayallerini Sayın Cumhurbaşkanımızın sağlığı üzerine planlamış vaziyetteler. Yani bu da iktidar anlayışlarının, siyasi anlayışlarının ne kadar kıt, e, derinsiz e, olduğunu da bize açıkça ifade etmekte. E, yine diyoruz ki Kılıçdaroğlu'nun Kandil'i yerle yeksan edeceğin söylemi tezkereye evet demesinin yarattığı, e, evet dememesinin e, yarattığı panik halinden başka hiçbir şekilde açıklanamaz. E, Akşener'e gelecek olursak, Akşener'in de biz aylardır ne diyoruz? H D P'yi, P K K'yı yan yana konumlandırıyoruz açıklamaları e, bugün kendini kurtarma e, olarak adlandırmak lazım. Yalnız şunu da söyleyeyim. E, İYİ Parti'nin tezkereye evet oyu e, Millet İttifakı'nda da e, bir çatlağa e, sebebiyet vermiş vaziyette. E, Meral Akşener ne tarafa e, savrulacağını şu an tam olarak kestirememekte.
Teşekkür ederiz.